Merhabalar, ben kadın hastalıkları ve doğum uzmanı operatör doktor Çağdaş Özdemir. Bugün size genital siğillerden ve human papillomavirüsle ilgili ayrıntılı bilgiler vereceğim. E, genital virüsler son dönemde e, çok fazla karşımıza çıkmaya başladılar. Özellikle human papillomavirüsün e, serviks kanserine sebep olmasından dolayı halkımızda ciddi bir endişe oluşmaya başladı. Bunlarla ilgili artık ülkemizde gerekli tarama testleri yapılmaktadır. Human papillomavirüs D N A'sı tespit edilerekten e, gerekli incelemeye alınan hastalarımız mevcuttur. Bildiğimiz gibi serviks kanserinin yaklaşık yüzde doksan dokuzu human papillomavirüs yani H P V virüsünden kaynaklanmaktadır. Özellikle de bu virüste tip on altı ve on sekiz en çok gördüğümüz tipleridir bunların. Bunlarla ilgili tarama testlerimizi yaptıktan sonra hastalarımız eğer pozitif çıkanlar olursa ileri incelemeye alıyoruz bu hastalarımızı. Bu hastalık peki neye sebep oluyor? En çok ne bulgularla gelebiliyor? Hastalarımız bazen vajinal kanamalarla, yoğun servikal akıntılarla ya da sulu vajinal akıntılarla beraber bize başvurmaktadırlar. Testleri pozitif çıkan hastalarımıza kolposkopi dediğimiz ileri görüntüleme yöntemiyle rahim ağızlarını inceledikten ve biyopsilerini aldıktan sonra gerekli işlemlerimize devam ediyoruz. H P V'nin tanısını koyduktan sonra gerekli incelemeler yapıldıktan sonra ileri tedavisine geçiyoruz. Eğer ki lezyonumuz ileri boyutta bir lezyon değilse özellikle elektrokoter dediğimiz tedavi yöntemiyle bu H P V virüsünü yok edebiliyoruz ve hastalarımızı ilerleyen dönemlerine daha güvenli olarak nakledebiliyoruz.